Merhaba. Hello arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Noodle.
Noodle yapıyoruz. <coughs> Mutfağa geçelim.
Gel. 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 Mutfağa geçiyoruz. Evet. Kırdı. Gördüğünüz üzere kırdı. Kırdı.
Arkadaşlar körün noodle'a aşık olanlar.
10 paket. Mini kardeşler. Bakın ünlü olursunuz. Benimle çekinin. Oldu. Bu da bizim ocağımız. Şimdi ona kaynar su koydum mu? Isıtıyoruz çek. Hemen bir dakika olmuş. <laughs> Arkadaşlar kedimiz de burada. Kedi nerede? Kedi yok arkadaşlar. Kedi öldü. Kedi burada. Efendim.
Erkan.
Efendim.
Hangi tepsi?
Kuru tepsi.
Hangi tepsi?
Tüh. Abla 2 dakika oldu. Neyse. Bay bay.